Konfederasyon Başkanımız Kaptan Mustafa Can Çerkeş Orta maçının e, antrenman sahasında oynan, maç oynanılacak sahada ve futbolculara başarılar diledi. İki takıma da ayırmadan galibiyet primi üç milyon lira teklif etti.
<laughs>
Evlatlarını ayıramıyor. Kendisi ortalı. Tabii ki ortanın kazanmasını isteyecek ama yok mu?
Yok, öyle bir şey yok. Dostluk.
Buyur başkanım, söz sizin.
Amacımız burada kavgasız, dövüşsüz iki güzide ilçemizin takımları ee, güzel bir top oynasınlar. Aralarından büyük yıldızlar çıkaralım. Bunlar önemli girişimlerdir özellikle ilçelerimizde. Kötü alışkanlıklara gitmesinler. Bu beş, on beş, yirmi beş bütün takımları kuralım ve çocukluğundan itibaren güzel futbolcular yetiştirelim. Türkiye'yi de dünyada temsil etsinler diye uğraşıyoruz.
Peki yüreğinize sağlık ve spora verdiğiniz katkıdan dolayı, Çankırı sporumuza verdiğiniz katkıdan dolayı e, ben çok teşekkür ediyorum. İnşallah konfederasyonun bu tür etkinliklerde yer alması alışagelmiş bir şey değildi. E, İnşallah bundan sonra devamını dileriz.
Eyvallah. Bu arada üç milyon latife yaptı, o kadar yok. Çok cüzi bir rakam. İki takıma da heyecan verelim, geldiğimizi gösterelim diye yaptığımız bir jesti. Düzeltelim abi.
Tamam.
Ben de ben de acizane değerli Mustafa Hocam katılım buradayken bir iki kelam etmek istiyorum.
Çok güzel oldu.
Kendisiyle tanıştık daha önceden de. Ben hasreten, hasreten Çankırı'nın bütün sorunlarıyla ilgilendiği için, böyle bir duayen abimizin gerçekten Çankırı'ya sahip çıktığı için, ortasından, Çerkeş'inden, merkezinden kendisine huzurlarınızda çok çok teşekkür ediyorum.
Altı ay. Ilgaz'ı da say, Kızarlı hepsini.
Ilgaz, Kızılırmak, Eldivan, Yapraklı, Bayramören.
Bayramören,
Yani biz şunu diyoruz, Çankırı her şeyle bir bütündür.
Şabanözü.
Değerli abimiz her konuya el atmak üzere kendine adamıştır.
Şuradan geç, soldan geçebilirsin. Biraz yana kay, yana kay. Sen değil, sen de birleş, arka yana kaysın. Buradayız beyler.